Dayı sen ne yapıyorsun lan? Evet arkadaşlar, hepinize Perez Motovlog'dan selamlar. Bugün olaylı başladık, gördünüz. Ben şu Renault'u takip etmek istiyorum. Bakalım sadece orada mı saçmalık yaptı? Normalde de saçmalık yapıyorum mu? Of. Motorun içliğini çıkartmadım. Acayip terletiyor şu anda ya. Yapıyor. Dayı baksana ya, sağa sola gidiyor. Ee, motorum çok pisti, ben ellemeyecektim motoru. Neyse. Acelesi mi var, acemi mi acaba? Ama Renault Broadway'de kullanmazsın acemi acemi. Azıcık gidelim bakalım şunun peşinden. Araba da yamuk gidiyor lan sanki. Bana mı öyle geliyor? Nasılsınız bakalım arkadaşlar? Ben ilk defa şu motora moralim bozuk bindim. Nedenini soracak olursanız. Arkadaşlar, şu hayatta, neyse yeter bu kadar onu izlemek. Şu hayatta eşinizin gezmesine engel oluyorsa, konuşamadım lan. Neyse anladınız siz. Ya ben düzelteyim. İşiniz gezmenize engel oluyorsa moraliniz bozulur. Şu an, daha doğrusu fuar bitti. E gidemedik fuara, gidemiyorsun. Çalışmaktan fuara bile gidemiyorsun ya. Çok kötü bir duygu değil mi? Motoru alıyorsun. Uzun yol motoru alıyorsun. Gezeceğim, tozacağım diyorsun. Çarşambadan çarşambaya anca dışarıya çıkabiliyorsun. Gerçi bugün çarşamba değil. Bugün ne? Bugün pazar. Bu aralar pazardan pazara gidiyorum. Oraya gideceksin lan. Hayır, ben buraya kaçtım diye sen niye benim şeridimi işgal ediyorsun? Ben senin herhangi bir durumda hatalı işlem yaptığında kaçabilme payı bırakarak buraya kaçıyorum. Sonra şerit ortalayınca şerit ortaladı diyorlar. Kızdırıyorlar insanı. Bu arada biraz hemen sallamaya başlıyor. Honda'larda sıkıntı mı bu ya? Anlamıyorum ki. Ya bende sıkıntı. Ne diyordum ben? Ha. Fuara gidecektik, gidemedik. Neden? Çalışıyoruz.
Bakın bugün ayın kaçı? Bugün ayın yirmi üçü sanırım. Bak ben bu ay boyunca daha hiç benzin bile almadım ya. O kadar çalışıyoruz. Ve bu benim artık moralimi bozuyor. Bu fuara gidememe olayı da büyük ihtimal ben seneye olan fuarı da kaçıracağım. Çünkü büyük ihtimal seneye olan fuarda da askerde olacağım. Öyle olunca benim morallerim yine bozulacak. Daha çok bozulacak. En azından şu an para kazandığım için gidemiyorum fuara. Ama o zaman askerde olacağım. Onu da düşünüyorum. Diyorum ki lanet olası. Bu kimmiş lan? Lanet olası fuarların hiçbirine gidemeyeceğiz. Yapmayın arkadaş fuar. Gidemiyoruz işte. Bandı çıkmış bunun da. Bunlar yazlık eldivenler. Çok sağlam değiller ama yazın iyi tutuyorlar beni ya. Öbürküler terletiyor. Daha doğrusu terletmiyor da ben sıcağı pek sevmediğim için. Herkes piyasada ee. Ah, kayış. Dayı onu dağda süreceğim. Burada sürmeyeceksin. Şunu bir yıkasak mı ya bir ara? Ben buradan dönünce gideyim motoru yıkayayım. Bu arada bajajla şu yol bitmiyordu. Git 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 git. Abi şu, şu an çok erken bitti sanki. Ve benim benzin ışığım yanıyor. <laughs> Heh. Nazar değirdik benzin almadık diye. Tamam tamam. Tamam öyle bir şey demedim. Ah teker. Kameradan gözüktü mü acaba? Geçen videoda anlattım ama ben ben bu kızça ile tekere mekere gelmem. Gaza da gelmem, tekere de gelmem. Uslu uslu binin, kullanın motorunuzu. Gerek yok tekere mekere. Bak trafik orada. Hemen yazar cezayı. Affetmez. Ben niye burada ışık bekliyorum ki? Döneyim şuradan gideyim. O tarafta bir işim yok. Var da çıkarım çevre yolunu, oradan gazlarım. Bak bak hele hele. Hele hele hele. Hayır dayılarım, dayılarımın da hızı iyi yani. Çok da yavaş gitmiyorlar ama niye önüme kırıyorsun ki? Geçen pazar da hava böyle güzeldi. Arkadaşlarla gazlamaya çıktık. Çok da güzel bir vlog çektim. Şey tarafına gitmiştik. Neydi onun adı? Pazar yeri tarafında bir tane baraja doğru gittik.
Enes G S'deydi. Enes'i aldım. Çevre yoluna çıktım. Tam çevre yolunun orada petrol of, yok, Opet'te. Gazlarken bir tanesini öldürmüşüm. Kameraya da bakmadık açıkçası. <laughs> Eve gittim edit yapmaya, bir baktım sinek ölüsü var kamerada olduğu gibi. Onun için o video atılmadı arkadaşlar. İnşallah bir dahaki gazlamaya. Neyse ben gazlamaya çıkıyorum arkadaşlar. Güzel gazlarsam videoya dahil ederim. Gazlamazsam da sürçülisan ettiysem affola. Haydi görüşürüz. Sağlıcakla kalın.